Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Blitzcrank destek oynayacağız. İnşallah güzel bir win alırız. Bot pre olarak girdik Miss Fortune'la beraber. Rakibimiz de Jinx ile Alistar. Neler olacak?
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti.
Göreceğiz. Üst koridorda bot pre üst koridorda.
Wild Rift'e hoş geldin.
Oraya gidelim. Hadi gidelim.
İmha et, imha et.
Blitzcrank ne diyor? Gaza geldim, hizmete hazırım. Yani şimdi kör olmaya hazır mıyız?
Minyonlar harekete geçti.
Evet. İnsanları çekemeyeceğiz. Hayırdır lan?
Sihir beni çağırıyor.
Master mid. Master nasıl mid? Evelynn solo. Tamam. Aha.
Korkuyla titre.
Gel lan buraya. Ağzına sıktım bunu. Aa!
Tamamıyla odaklandım.
Çektim çektim. Alistar'ı çektim. Bir de bir. Bak sen bak Jinx. Akıllı ol ha. Bak seni çekeceğim sadece Jinx.
İşleyen golem az tutmaz.
Bak bak minyon arkası duruyor bak. Oynamayı biliyormuş bu Jinx'imiz bak. Aha bir daha çektim onu.
İlk kan döküldü.
Vur ona ya.
Rakip katledildi.
Aa sıçrattı.
Rakip katledildi.
İşte bu kadar. Oo, öldüğünü görmemiştim.
Tamamıyla odaklandım.
Dikkat et, dikkat et lan Kemal. Kemal dikkat et burada.
Tehlike.
Geri çekil, geri çekil.
Sihir beni çağırıyor.
O Jinx'i de çekeyim hele ben artık. Lan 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 Alistar var. Ah çekemedim bu sefer.
Ne kadar sürerse.
Tamam çok şey yapmaya gerek yok. Uzaktan uzaktan dürteriz biz bunları. İnşallah. Hayır hayır. Geliyorum.
Geliyorum.
Gel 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 gel.
Tamamıyla odaklandım.
Vurur musun? Jinx Jinx. Oha oha. Ağzıma sıçtılar. Gelemem oraya.
Takımından biri katledildi.
Mahvettiler beni.
Rakip katledildi.
Sihir beni çağırıyor.
Kime kaldı? Jinx'e kaldı. Ben burada kasayım biraz.
Duman kaçırıyorsun.
Takımından biri katledildi.
Neyse Alistar'a kaldı, o güzel.
Orta kule saldırı altında.
Ya Alistar bana bir tane vurdu, uçtum ben ya.
Tehlike.
Kesinlikle.
Ya Alistar orada uçurtmasaydı beni.
Korkuyla titre, et yığını.
Ha.
Ya.
Ne kadar sürerse
Lan çekemedim be. Nasıl çekemiyorum ya? 5 olayım da ben bir gideyim. Ben base atıyorum. Sen burada dur. Tehlikede olma ama. Ölmemeye çalış. Canın azalmasın, geleceğim ben. Geleceğim.
tamamıyla odaklandım.
Arkadaşlar efsuncu destek gibi oynuyoruz biraz. Zeke'nin ahengini falan alacağız. Bu iyi güç veriyor bize. Sonra tanklaşıyoruz zaten. Radyumun alameti, ölü adamın zırhı falan derken.
İşleyen golem pas tutmaz.
Bak Jinx lütfen. Minyon arkası bekleme. Az. Çekemedim lan. Yanından kaydı. Yanından. Dikkat et. Dikkat et.
Tamamıyla odaklandım.
Alistar çekeceğim. La yanlış yanlış. Niye Alistar çekmedim ben ya?
İşleyen golem pas tutmaz.
Hayır, atmasaydın keşke onu. Görüşümüz olduğunu biliyorlar. Tamam, buraya çekeceğim onu. 8 saniyem var. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Takımından biri katledildi. Ejder ortaya çıktı.
Ha, çekemedim.
Takımından biri katledildi.
Görüşleri var. Benim de görüşlerim var.
Kesinlikle
Onun da görüşü var.
imha et, imha et.
Bunu şey yapalım. Şunu da patlat. Şunları da patlat. Heh. 30 para 30 paradır. Wukong ejdere gidiyor.
Orta kule saldırı altında.
Bu ejderi vermemeliyiz.
İşleyen golem pas tutmaz.
Lan çekemiyorum.
Alt kule saldırı altında.
Kör oldum. Dikkat, geri çekil. İlerleme.
Geri çekil.
Bak ya. Abi.
Gemi beni çağırıyor.
Takımından biri katledildi.
Lan oğlum fitlemeyin lan.
Bana sığdırıyorsun.
Bak işte çekemiyorum. Görünmez oldu adam, görünmüyor.
Tehlike.
Tamamıyla odaklandım.
Tehlikedesin. Ya Yasuo tehlikedesin işte.
Orta kule saldırı altında.
Jinx'i yiyeceğim. Gel. Jinx'e gel gel. Buradan gel.
Üst kule saldırı altında.
Giriyorum.
İşleyen golem pas tutmaz.
Gel lan buraya. Aa, Alistar geldi, Alistar geldi. Vur Alistar'a vur, vur. Vur ya şunu. Allah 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 Allah.
Rakip katledildi.
Hayır hayır hayır. Vur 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 vur. Allah.
Rakip katledildi.
Çok iyi.
Takımından biri katledildi.
Gel Ejder'e gel. Camel'a gel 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 gel.
Geliyorum. Rakip seriye bağladı.
İşleyen golem pas tutmaz.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Lan lan çekemedim. Ejder'i alır mıyız? Biz ikimiz. Bence alırız ya. Wukong base attı zaten. Hadi bakalım, hadi bakalım, alalım alalım alalım. Lütfen bunu alalım.
Tehlike.
3. Lan canım çok az ha.
Kesinlikle metal etten daha sert.
Aha canım az.
Takımın ejderi katletti.
Çok iyi oldu. Üst kuleyi açalım biz.
Şehir beni çağırıyor.
Rakip aman vermiyor. Alt kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında.
Abi ama hani dikkat edin biraz ya. Ben bir geliyorum.
Alt kule saldırı altında.
Sen de mi gidiyorsun? Tamam gidelim. Bence 2 asistle başladım.
Ne kadar sürerse
Bu da güzel oldu 2 asistle başlamam. Keşke uzaktan bir ulti vuran birimiz olsaydı da. Yasuo oynamayı öğren adı. Nick'i oynamayı öğren. Bu ne ya? Niye teslim açtınız?
işleyen golem pas tutmaz.
Üst kule saldırı altında.
Jinx bak. Gel gel Alistar'ı al. Aldım. Bak ya.
Sızdırıyorsun.
Vadinin alametine saldır.
Neyse. Beyza, sıçra attı. Sıçrasını aldık.
Kesinlikle.
Alistar ne yapmaya çalışıyor acaba? Çok merak ediyorum. Onu bir tane daha çekersem ben. Lan yanlış kişi. Girmek istemiyorum aslında. Çünkü Alistar kendini uzaklaştırabiliyor bizi.
Rakip katledildi.
Ne kadar sürerse
Rakip katledildi. Buraya kadar.
Çekeceğim.
emir
Bunu çektim. Lan oğlum beni uçurtma ya. Vur ya şuna.
Takımın vadinin alametini katletti.
Aa.
Rakip katledildi.
Allah ona vuramam, vuramam. Allah Allah. Nesin sen ya? Ye ye onu da sen ye bari bir tane. Base atalım sonra. Hatta niye vurduysak biz ona. Ben geliyorum.
İlk kule yerle bir oldu.
Mid mi gitti? Güzel. Mid'i açmışız.
şehir beni çağırıyor.
Lan oğlum Camel lan Camel dikkat. Al, al.
Rakip katledildi.
Yasuo. Master ol.
Takımından biri katledildi.
Aldı. Wukong ne yapıyor? Ben geliyorum oraya.
Ne kadar sürerse.
Aşağı gidemem. Ne aşağısı? Aşağı gitmeyeceğim. Yukarı kuleye açacağım. Sana vurmasın kule. Geliyorlar.
Takımından biri katledildi.
Na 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 yanlışlıkla attım ya. Yanlışlıkla attım ya.
İmha et.
Hayır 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 hey hey hey.
Orta kule saldırı altında. Geliyorum.
Tamam.
Alt kule saldırı altında.
Sen base at.
Kule yıkıldı.
Sen base at. Bura bende ya.
Sorguyla tek yönü.
Allah Allah. Lan lan nasıl çekemedim ben onu? Nasıl çekemedim ya? Çekseydim mahvetmiştim onu ya. Var ya onu öldürürdüm. Alistar ne çıkıyor? Tamam aynı gidiyoruz.
İşleyen golem pas tutmaz.
Wukong geliyor, Wukong geliyor, Wukong geliyor.
Kesinlikle.
Ya bak yine yanlış ya ben iptal ettirmeye çalışıyorum.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Etmiyor ya.
İmha et. İmha et.
Burada görüşleri var.
Tamamıyla odaklandım.
Hayır. Vur, vur buna.
Bir rakibi katlettin.
İşte bu. Ben öldürdüm olsun. Buna vuralım. Gel buraya. Buna vur buna. Lan buna vur ya bari.
Takımından biri katledildi. Ejder ortaya çıktı.
Hayır hayır vurma.
Seriye bağladı.
Kaç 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 kaçabiliyor musun? Kaç. Oh. Huh. Al bunu sen al. Bir tane de sen ye.
Tamamıyla odaklandım.
Ejder ortaya çıktı bu arada.
Toplan.
Wukong burada gel.
İmha et.
Rakip katledildi.
Of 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 çekil çekil. Hey, hey.
Geri çekil. Kule saldırı altında.
Hayır hayır geri çekil.
Geri çekil.
Ne kadar sürerse.
Base atalım.
Kule yıkıldı.
Atmayalım. Buradalar. Kuleyi açarlar. Kuleyi koru.
Rakip katledildi.
Lan bize doğru koşuyor adam.
Tamamıyla odaklandım.
Geberdi. Allah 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 canıma bak. Ben base atarım artık. Al onu.
Aman vermiyor.
Çok iyisiniz be. Mid gitmesin ha. Ben mid'i mi tutsam?
Şehir beni çağırıyor.
<coughs> Şimdi hadi hadi. Of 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 of. Jinx'in ultisini gördün. Jinx'in ultisini gördün.
Ne kadar sürerse kemik zayıf bir alternatif.
Değmedi. Değmiş olsaydı ölmüştün. Ta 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 tam. Lan oğlum o şey gitmesin. Ejder. Ejder'e dikkat. Ejder'e dikkat. Yo. Ölürdün ki, ölürdün ki ne yoz.
Sihir beni çağırıyor.
<laughs> Ejder'de görüşleri de var.
Toplan.
Korkuyla titre et yığını.
Bu şampiyona saldır.
Allah Allah. O şampiyona mı saldırak? Ya biz aslında bak bu kuleyi ben tanklasam açarız ha.
Rakip katledildi.
Harbi diyorum bak sana. Vur ya vur.
Kesinlikle.
Devam et. Ama ya sen niye geliyorsun ki çocuk? Çektim.
Bak.
Vur ona ya. Ay nasıl ölmez? Buna vur, buna vur vur vur.
Rakip katledildi. 2'de 2.
Vur kuleye vur vur.
Rakip katledildi.
Heh.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Oh.
Zayıf bir alternatif.
Tamam şimdi burayı açtığımıza göre rahatlıkla sağa sola her yere gidebiliriz.
İşlenen golem pas tutmaz.
Geliyorum.
Geliyorum.
Hatta ben ejdere geliyorum.
Geliyorum.
Hayır ejderde görüşleri var, dikkat et. Hadi hadi gidelim ejdere. Çaldırmayın ejderi lan.
Rakip takım ejderi çaldı.
Bak Allah belanızı vermesin.
Ne kadar
Takımından biri katledildi.
Gel buraya. Koş buna koş. Bu değil ha gerçeği.
Rakip katledildi. Durdurulamıyor.
Tamam. Güzeldi. Midi ittirelim. Ama ejdere verdik.
İşlenen golem pas tutmaz.
Hangi ejdere verdik?
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Kötü oldu be.
Seriye bağladı.
O öldü zaten.
Korkuyla titre et yığını.
Mid'den devam edelim biz. Mid'den yardıralım.
Kesinlikle.
Ya bu Evelynn'lerden çektiğimiz nedir ya? Hep geliyorlar ejderlerimizi çalıyorlar. Bence buraya gelecek onlar. Aç aç şu kuleyi, aç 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 aç.
Metal etten daha sert.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gel gel Jinx'e gidelim gel.
Sihir beni çağırıyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Onları alır mıyız ikimiz? 2-2 VS'miz var. Gel buradan gel buradan. Koş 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 koş. Ağzınıza sıçarım. Buna değil buna değil.
Satmayalım, satmayalım. Allah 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 Allah. Lan.
Ezip geçiyor.
Vur ona vur. Vur ona ya. Vur ona ya.
2'de 2.
Ha?
Kendini aştı.
Bu kadar ya. Devam edelim, devam edelim buradan.
Başla.
Buradan devam edelim. Ya soğumuz öyle istiyor.
Zayıf bir alternatif.
Çaldım, sorry. Şuradan. Aha geliyor. Wukong geliyor. Gel Wukong. Gel buraya. Aç bu kuleyi aç. Gel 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 kuleyi aç. Kuleye vur vur kuleye vur. Kuleye vur vur vur. Oh süper.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Evelynn'i yakala. Yakaladım, çektim.
Rakip katledildi.
<laughs> Hayırdır Evelynn? Aslan parçası. Vur kuleye vur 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 kuleye vur.
İnsanlar kılıcına saplanıp durur.
Barona saldır.
Vur kuleye vur kuleye.
Ne diyorsun?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tamam. Midi açalım.
İşe
Sıram. Hayır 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 bekleyin. Gelin buraya.
Geri çekil. Barona saldır.
Barona mı saldır?
Geri çekil.
Lan barona nasıl saldırak? Geliyorum.
Barona saldır. Geliyorum. Takımından biri katledildi.
Camel Wukong almadan Baron çok zor.
kesinlikle
Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Lan Wukong. Ay Wukong ölmedi.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Yok ben nasıl alayım Wukong'u tek başıma?
Toplan.
Hayır ya Evelynn var ya. Evelynn var.
Başla.
tamamıyla odaklan.
Çalmasın bak Evelynn. Çalamaz ya.
Tehlike.
Çalamaz çalamaz, imkanı yok. Ben cam kalkan verdim size.
Baron Nashor'u katletti.
Az tutmaz.
İşte bu be. Hatta ben şuraya ilk önce gideyim. Şunlara, şu minyonlarım ölmesin yazık. Düşün, düşün, düşün.
Metal etten daha serttir.
Vur, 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 vur. Blitzcrank'le farm yapıyorum. <laughs> 11k farmım var ya. Blitzcrank'im abi ben.
Ne kadar sürerse
Blitzcrank. 11k farm ne? Devam, devam gel.
Geliyorum.
Mid'den devam gelin.
Başla.
Gel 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 başlıyoruz gel. Lan dur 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 hayır.
Başla.
İkimiz değil, ikimiz değil, ikimiz değil.
koyan at tutmaz.
Çektim birini. Çekemedim. Gir.
Toplan. Seriye bağladı.
Kaçma lan kaçma. İbiş.
2'de 2.
Wukong nerede? O Wukong.
Aman başla.
Bu Evelynn'e vur hele.
3'te 3.
Heh. Bu kadar da soğumuz maşallahı var ya.
Durdurulamıyor. Rakip katledildi.
Aç bu kuleyi, sur verdirelim şunlara ya.
Başla.
Vurun şunlara, sur verdirelim ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Oyun biter. Ejdere boş verin ejderi. Ejderi ne yapacağız? Ben onu gideyim çekeyim hele, base'inden çekerim ben onu. Aa, ölmek istemiyorum. İşte bu. Arkadaşlar çok güzel win aldık ve bot lane'de ezdik resmen adamları. Ve hiç ölmedim. İşte tam destek, hep destek bunu gerektirir. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorum atarak desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler.